Evet, çok güzel bir kamp alanına geldik. Cedrus kamp alanı Mersin.
Bizim karavan.
<laughs>
Ay onlar bak yemin.
Böyle bir raflı sistem. Allah'ım neler var neler. Aa, musluklu böyle bir su neyi?
Ay bu süper bir şey.
Bidonu. Evet, çok güzel bir çay.
Anne dedi.
Allah'ım ya Rabbim. Bu da yatağı yukarıda. Evet, hep hayalimizdi Selin'le.
Çocuk yatabiliyor şu an.
Evet, harika. Evet, burası mutfak dolabı, böyle bir yatak yeri, böyle oturma yeri.
Bu güneş paneli. Hatta bunu böyle yapalım, böyle de olsun. Televizyonu da asaydım bari şuraya.
Allah'ım burada böyle bir de köşe raflar var.
Selin, hadi yerleş, yat.
Evet, harika. Selin.
Burada televizyon da var.
Evet, burada tuvaleti.
Takılın bakayım kafanıza göre.
Sen yok mu gülüm?
Bilmiyorum bak.
Evet, burada bir bagajımız. Evet, bu kamp alanında atlar var, çok güzel. Burada heykeller. Evet, çok güzel bir doğa tatili. Evet, böyle çadırlar da kurulmuş. Muhteşem. Evet, burası da çok güzel görünüyor. Bizim karavan alanımız bu sahnelerle. Sevgili dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. Evet, ocakbaşı bile var. Sucuk ocakbaşısı. Vay vay vay. Selin Hanım, iyi misiniz? Hı? Keyifler yerinde mi? Bak bak bak, gençler burada. Hı. Evet, seyir tepesine doğru gidiyoruz. Çok güzel bir alan. Bakalım güneşin batışı nasıl? Evet ve efsane. Çok güzel. Muhteşem. Muhteşemlik daha keşfettik. Renkli şemsiyeler. Çok güzel bir yer burası. Cedruslife. Muhteşem bir görüntü. Ve en muhteşem tabii ki. Evet, çok tatlış bir süs havuzu. Ve çay keyfi ve müzik.
Yıllarca düşmeyecek.